Merhabalar. Şimdi size yine çok kolay bir model göstereceğim. Yine örgüye yeni başlayanların benden talebi bu. Hasır örgüyü çok merak ediyorlar. Hasır örgü hiç göstermemişim kanalda, onu fark ettim. Bundan sonra hasır örgü modellerine geçeceğiz. Ama en kolayından başlamak istedim ben. Şöyle bir görüntüsü var. Bu en kolay hasır örgü modeli. Çok daha farklı tekniklerle olan da var. Bunu bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Bunun renklilerini yapabiliriz. İlerleyen dönemlerde yapacağım zaten. Şu arada gördüğünüz yerleri renkli kullanabilirsiniz. Çok farklı modelleri var. En kolayı bu. En şık duranı bu. Ters düz örgü olarak yapıyoruz. Özellikle ben bunu bebek örgülerinde çok beğeniyorum. Bebek battaniyesi düşünebilirsiniz. Veya yakadan başlama yapıyoruz. Mesela altına yeleklerin bu modeli kurabilirsiniz. Kullanım yeri size kalsın. Ben şimdi yapımını göstereyim. Yeni başlıyormuşsunuz gibi düşünün örgüye. Lastik yaptınız. Üzerine ben şimdi örneğin kurulumunu anlatacağım size. Üçün katları şeklinde eğer kurarsanız çok muntazam olacaktır, hiç zorlanmadan. Ben yine kenar ilmeği verdim. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Dediğim gibi çok kolay. üç ters üç düz örüyoruz. bir, iki, üç. üç düz örüyorum. üç ters, üç düz. üç ters, üç düz. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Hızlanıyorum. Arka sırada hiçbir özellik yok. Hepsini ters örüyoruz. Arka sırada hepsi ters.
Üç kez tekrar ediyoruz bu sıraları. Yine aynı şekilde ben kenar ilmeklerimi alıyorum. Buranın örnekle alakası yok. Evet. Örnekli kısma geldim. Yine görüyorum üç tersin üzerine üç ters yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç ters üç düz olarak bu sırayı üç kere yapıyoruz. İlk iki model kurduğunuzda çok anlaşılmıyor. Model üredikten sonra biraz daha şu e, şeyler oluşuyor, kabartılar, şu görüntüler oluşuyor. Hemen bir örnek yapıp da benimki olmadı demeyin. İlerledikten sonra göreceksiniz. O düzler biraz yukarıya çıkıyor. Aradaki haroşeler dümdüz tutuyor örgüyü, diğerleri kabarıyor. Güzel bir görüntü oluşuyor. Ters düz örgüyle yapabileceğiniz modeller bunlar. Arkayı dediğim gibi ters örüyoruz. Bakın şu şekilde oldu. Bir sıra daha yapacağım. Yine arkadan geleceğim. Daha sonra göstereyim size. Evet, ben o sırayı tamamladım. üç sıra, yani üç diş diyoruz buna. üç diş haroşa olduktan sonra iki sıra düz örgü öreceğiz. Onu da göstermiş olayım. Yine kenar ilmeklerimi ben alıyorum. Kenarı siz ne kadar yaparsanız örgünün lastiği denk gelebilir. Bütün ilmekleri tersi düzü hepsini düz öreceğim. Bütün bu sıra düz devam ediyor. Arka sıralar hep ters. Hiçbir değişiklik yok. Hiçbir işlem yapmıyoruz.
Arkada ters örüyoruz. Bir sıra oldu. Bir sıra daha yapacağım. Yine ben onu yapıp size göstereyim. Evet, iki sırada düz gittik geldik. Şimdi yine örnek kısma geldik. Ters düz örgümüze. Burada üç tersle başlamıştık. Sonraki modelde üç düzle başlıyoruz ve bu şekilde çaprazlamış oluyoruz. Yani kenar ilmeklerimi aldım. Bir önceki modelde ters yapmışım. Şimdi düzle başlıyorum. üç düz, üç ters. üç düz, üç ters. Sürekli bu şekilde gidiyor. Çaprazlıyoruz ve ortaya bir hasır görüntüsü çıkıyor. Şu şekilde. Yine burayı üç tekrar yapacağım. Bu görüntüyü elde etmiş olacağız. Örnek bu kadar. Gerçekten çok kolay, zevkli ve üreyen bir model. Hiç örneksiz olmasından iyidir diye düşünüyorum. Ve kesinlikle çok beğeneceğinizi umuyorum. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.